Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Saadet Partisi dostlar alışverişte görsün diyerek CHP'li Özgür Özel'e bakın nasıl tepki gösterdi. Değerli izleyenler, Saadet Partisi'nden Ortaçağ zihniyetinin son sözcülerinden CHP'li Özgür Özel'e yönelik dostlar alışverişte görsün kabilinden bir açıklama yaparak güya kınadı. İttifak yaptıkları CHP'li Özgür Özel'in adını dahi anmadan göstermelik tepki gösteren Saadet Partisi'nin çaktırmadan AK Parti'yi eleştirmesi akla ziyan olarak değerlendirildi. Diyanet'in 2013 yılında başlattığı 4-6 yaş grubuna yönelik Kur'an kurslarını Ortaçağ zihniyeti olarak değerlendiren CHP'li Özgür Özel'e tepki yağıyor. Yobaz CHP zihniyetinin karanlık düşüncesi son olarak CHP Grup Başkan Vekili Özgür Özel'in skandal söylemleriyle gün yüzüne çıktı. Din eğitimine ortaçağ zihniyeti diyen Özel şunları söylemişti. Bu kafayla bilimin B'si, fiziğin F'si, matematiğin M'si de olmuyor üniversiteye gidince. Çocukları bütün dünya nasıl yetiştiriyorsa öyle yetiştirmek varken bir ortaçağ zihniyetine yönelmenin, bunu kurumsallaştırmaya çalışmanın ne bu cumhuriyete ne bu millete faydası var ne de anayasaya uygunluğu var. İmam Hatip kapatmayacağız diyen Kemal Kılıçdaroğlu'na kefil olan Temel Karamollaoğlu'nu utandıran sözler sarf eden CHP'li Özgür Özel'in skandal sözlerine Saadet Partisi'nden yapılan bir açıklamayla göstermelik bir tepki gösterildi. CHP'li Özgür Özel'in adını dahi anamayan Saadet Partisi, dostlar alışverişte görsün kabilinden göstermelik yaptığı tepki açıklamasında bir tarafta tüm yanlışların üzerini değerlerimizi istismar ederek örtmeye çalışanlar, diğer tarafta ise milletimizin hassasiyetlerini bunca tecrübeye rağmen hala idrak edememiş olanlar var denildi.